Herkese merhabalar. Ben Büşra Çıtak. Gratis'in YouTube kanalına bugün ben misafirim. Sizlerle konser ve festivaller devam ederken bu enerjiyi saçlarımıza yansıtmak istedim. Bee Beauty ve Eklips ürünleriyle çok güzel modeller yapacağım. O zaman başlayalım. İlk önce Bee Beauty'nin süt kokulu saç kremini deneyeceğim. Sizlerle günlük hayatımda da çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Hem de kullandığınızda saçınızda resmen böyle süt kokusunu hissedebiliyorsunuz. Ve saçları da yumuşacık yapıyor. Eklips'in tarağıyla bir güzel şöyle saçlarımı tarıyorum. Bu arada saçı inanılmaz güzel açıyor. Kolay taramanızı sağlıyor. Tarağı da şöyle yakından görmenizi istiyorum. Hatta şu arkası inanılmaz tatlı. Bu şekilde. Şu topuz fırçamla saçlarımı şöyle iki tutam ayıracağım. Saçlarımı yumuşattıktan sonra bu Bee Beauty'nin saç köpüğünü kullanacağım. Bu da vanilya kokulu. Ben çok severim vanilya kokularını. Ürünümü çalkalıyorum. Bu arada bu köpüğü denizden sonra falan da kullanabilirsiniz. Günlük hayatınızda da çok rahat kullanabilirsiniz. Direkt gelişi güzel bir şekilde saçlarımı köpüklüyorum. Böyle denizden çıkmış havasını da veriyor ve kokusu inanılmaz güzel. Yani bununla iki dakikada saçlarınızı bu hale getirebilirsiniz ve yazın özellikle inanılmaz kurtarıcı olur. Şimdi bu mandal tokalarımı kullanacağım. Bu denizden çıkmış havasını ve böyle konser, festival havasını bunlarla daha iyi yansıtacağımı düşünüyorum. Eklips'in saç topuz fırçasıyla saçlarımı düzelteceğim. Bu fırçalarla çok rahat topuz ve böyle saçlarınızı düzeltebiliyorsunuz. Bu arada elektriklenmeyi de alıyor bu fırçalar. Şimdi bu tokalarımla böyle şu tarafıma hepsini tek tek yerleştireceğim. Tokalarımı bu şekilde taktım. Dediğim gibi festivale, konsere ve böyle denizden sonra çok rahat kullanırsınız. Çok tatlı oldular ama ben bunu böyle bırakmak istemiyorum. Böyle saçıma böyle sıkı bir topuz yapacağım. Onu da hemen şimdi yapalım. Yine tekrardan şu tarağımı kullanıyorum. Yine Eklips'in şöyle siyah tokasıyla tutturacağım. Bu tokalar inanılmaz sıkı bu arada. Şurada saçlarımı çeviriyorum. Şöyle ufak bir ense topuzu yaptım. Bu arada buradan çıkanlara Eklips'in tel tokasıyla tutturacağım. Çok sıkı bir topuz olmasını istemiyorum ama yine de şöyle şu kötü duranları tel tokalayacağım. Zaten daha dağınık topuzlar bence daha hoş duruyor. O yüzden şuralardan da birazcık saçlarımı çıkartalım. Önlerden de çıkartabiliriz. Şu yukarıdaki saçlarımı biraz daha düzeltmek istiyorum. Bu sıvı saç kremini tekrardan kullanacağım. Şu saçlarımın yukarısı için. Hatta biraz da şöyle önlere şöyle ıslak durması için de kullanabiliriz. Saçlarımın son hali bu şekilde. Sizler de şöyle görün. Ben çok beğendim. Bu saçla gerçekten konser ve festivale çok rahat gidebiliriz bence. Buna artı bir şeyler de sizler de yapabilirsiniz. Son olarak bu saç parfümünü kullanacağım. Kokusu bu arada inanılmaz güzel.
Bu saçla festivalin en gözde kızlarından biri siz olabilirsiniz. Şimdi ikinci saç modelimize geçiyoruz. İkinci saç modelimde biraz daha böyle salık bir şey yapmak istedim. O yüzden saçlarımı tekrardan böyle bukle haline getireceğim. Onun için de Bee Beauty'nin bukle belirginleştirici saç kremini kullanacağım. Bu ürünün de kokusu çok güzel ve saçlarım yine iki dakikada şekil aldı. Eklips'in bu Hindistan cevizi kokulu tarağıyla saçlarımın buklesini birazcık açacağım. Böyle daha doğal bir görüntü oluyor. Bence daha güzel. Ve aynı zamanda bu tarakla böyle saç ayrımımı biraz daha belirginleştirebilirim. Ürünün rengi inanılmaz tatlı. Böyle görür görmez ben de ürünü almak istedim ve gerçekten koku bağımlısıysanız bu ürüne bayılırsınız. Saçı çok kolay açıyor. Saçlarımın şöyle önlerinden birazcık örecek şekilde ayırıyorum. Şu arkasını tokayla tutturdum daha kolay örebilmem için. Şöyle şuradan hemen örmeye başlıyorum. Yine Eklips'in minik lastik tokalarını kullanacağım. Bence bu lastik tokaları evinizde bulundurun. Küçük olduğuna bakmayın, inanılmaz işe yarıyorlar. Ve bayağı sağlam tutuyor bu tokalar. Şimdi hızlıca bu tarafını da örüyorum. Tekrardan bu tarafını da tokayla tutturuyorum. Şimdi saçlarımı şöyle açtım. Tekrardan tarağı o kadar sevdim ki tekrardan tarıyorum. Bu saçlarıma biraz daha böyle hareketlilik katmak istiyorum. Tam bir böyle festival havasını yakalamak için saçları böyle yüzüme kullanacağım. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Şöyle kalpler, inciler vesaire çok güzeller bence. Ben ufak ufak başlıyorum. Şöyle alnımın tam ortasıyla başlıyorum. Şöyle ufaklardan da göz çevreme koyacağım. Yine Eklips markasının Cool yazılı pense tokası var. Şöyle örgümün üzerine kullanmak istiyorum. Saçlarım bu şekilde. Son olarak saç parfümü sıkıyorum. Yani festivalde sizler dans ettikçe çevrenize mis gibi kokular gidecek. Ben bolca sıkıyorum. Bence mis gibi olduk. Şimdi üçüncü saç modelimize geçiyoruz. Üçüncü saç modelimde de böyle örmüşken biraz daha şu yanlardan örüp arkada böyle toplamak istedim. Çünkü çok güzel bir tokam var. Bunu kullanmak istiyorum. Şimdi böyle çok güzel bir model yapmam lazım. O yüzden şuradan da bir örelim istedim. Örgülü modelleri çok seviyorum. Zaten böyle festival konserlere falan çok çok yakışıyor bence ve çok kolay kurtarıcı bir model oluyor. Şöyle yine tokamla tutturuyorum. Bu tarafımı hallettim. Bu şekilde şimdi bu tarafımı öreceğim. Bu arada saçlarınızın arasına da örgüler yapabilirsiniz. O şekilde de çok tatlı duruyor bence. Evet, bu şekilde saçlarımızı ördük. Şimdi böyle arkaya doğru toplayacağız. Ama ilk önce ben bir tarağımla tekrardan saçlarımı düzeltmek istiyorum. Ben saçlarımı bu şekilde bırakmak istemiyorum. O yüzden arkaya da böyle kocaman bir örük yapıp saçlarımı toplayacağım. Zaten çılgınca eğleneceğimiz için bence çok açık saç değil de toplu saç daha iyi olur. Hem sizi daha rahatlatır.
Şimdi arka tarafı da bu şekilde ördüm. İlk önce öndeki örüklerimi şöyle arkaya doğru götüreceğim. Şuradaki bebiş saçlarımızı birazcık içeriye doğru alalım. Şimdi saçlarımı önce yukarıdakileri bir tel tokayla tutturacağım. Şimdi alt kısmını arkada birleştiriyorum. Böyle düzelteyim biraz. Daha bağlayabilirim arkadan ve şu tokayla tekrardan tutturabilirim. Şimdi arkadaki büyük topuzumu doluyoruz ve bu şekilde doladıktan sonra şu tokalarımla tutturacağım. Şimdi bu tokalarımla şu kenarlara bu şekilde hareketlilik katacağım. Şunu da bu tarafa takıyorum. Yine ben böyle biraz daha dağınık durmasını istediğim için şöyle saçlarımı birazcık çıkartıyorum. Şuralardan da şöyle daha bol bol dursun diye bollaştırıyorum. Saçlarımın son hali bu şekilde. Bu modeli de ben beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdi dördüncü saç modelimize geçiyoruz. Bu saç modelime Bee Beauty'nin saç bakım köpüğüyle başlayacağım. Böyle sıkı bir topuz yapmak istiyorum. Hemen böyle çalkalıyorum. Siz benim çok sıktığıma bakmayın. Şimdi bunu saçım emecek. Yine saç topuz fırçamla saçımı sıkıca toplayacağım. Benim gibi kalın telli saçları bile bu şekilde rahatça toplayabilirsiniz. Şöyle direkt topuzumu yapıyorum. Saçımı ilk önce tokayla topluyorum. Saçlarımı şöyle birazcık daha dağıtıyorum. Sonra şu pembiş tokalarımı saçlarıma tutturacağım. Biliyorsunuz bu ara çiçekli tokalar bayağı bir popüler oldu. Diğerini de bu tarafıma takıyorum. Şimdi şuradan çıkan saçlarıma tekrardan birazcık köpük alıyorum ve sabitliyorum. Biraz daha sağlam durması için Bee Beauty'nin böyle saç spreyini kullanacağım. İnanılmaz sabit tutuyor. Şöyle arkayı da bununla düzeltiyorum. En son tarağımla şöyle geçiyorum. Bu saç modelim de bu şekilde oldu. Umarım bunu da beğenmişsiniz. Ben çok beğendim ve dediğim gibi çok trend olduğu için bence çok dikkat çekiyor. En son yine saç parfümümüzü sıkıyoruz. Bunsuz ben dolaşmıyorum bu arada. Festival boyunca çok tatlı kokacağız bence. Benim Eklips ve Bee Beauty ürünleriyle yapmış olduğum saç modelleri bunlardı. Dördünü de ben çok sevdim. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara bekliyorum. Bu kullanmış olduğum tüm ürünlere gratis mağazalarımdan ve online'dan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Gratis'in YouTube kanalına abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.